Aile, sürekli tanımladığım şöyle bir cümle var. Dünyaya gelmenin eşiği ve insan olmanın beşiğidir. Biz bu dünya hayatını nasıl yaşayacağımızı, değerlerimizin neler olduğunu, insan olarak bu dünyada nasıl bir hayat sürmemiz gerektiği, Allah'la ilişkimiz, onun güzel Habibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le ilişkimiz ve biz koskoca insanlık ailesinin, insanlar, bireyler olarak her birimiz çok kıymetli birer üyesiyiz. Toplumsal bir aidiyet, büyük aileye aidiyet olmak üzere verilecek bütün değerleri önce annemizde, babamızda öğreniriz. İşte ailemizde bunları yaşayarak öğreniriz ve aile sahip olduğu değerleri davranış olarak, hareket, tarz, eylem olarak hayata ne kadar geçirirse çocuğun zihninde o fotoğraflar halinde bir anlama dönüşür, bir yer edinir ve en derinlere kodlanır ve çocuklar kendi hayatlarında anne babalarından gördükleri gibi bu hayatı yaşamaya başlarlar. Yerine yenilerini, daha iyilerini koydukları müddetçe de bu gelişerek devam eder.
Evet hocam.
İnsanı tahrip ettiğiniz zaman aile diye bir şey kalmaz ortada. Şu anda en çok hanımefendiler ve gençler üzerinden topluma yoğun bir saldırı var. Zaten Batı'nın fonksiyonu tahrip etmek üzerine, bozmak üzerine. Bizim ilk yapacağımız şey insan olarak din açısından kendimizin bu dünyadaki anlamımız, değerimiz, bu hayata nelerle tutunacağız bunları öğrenmemiz ve başta aile olmak üzere bireyler birbirlerine kenetlenerek ve kendi değerlerimizi üreterek, onları yaşayıp üreterek ve ileterek birbirimize destek olarak bunu yapabiliriz. Dine sarılmadan bunu da doğru anlayıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini doğru yaşayarak birbirimize kenetlenmedikten ve değerlerimizle kendimizi korumadıktan sonra başka türlü korunmanın imkan ve ihtimali yok. Kendi ailesinde mutsuz olan gençler mutlu bir yuva kurma ümidiyle hayata atılamıyor. Annesi mutsuz, ablası mutsuz, abisi mutsuz. Hepsinin böyle bir ilişki karmaşası var. Tahribat içeren dil, üslup, yaklaşım biçimleri var. Böyle olunca bu caydırıcı oluyor. Bir de gençlerin okullarda, sosyal hayatta ve arkadaş çevrelerinde kendilerine doğru rehberlik edebilecek kaynaklar olmadığı için şu anda insan psikoloji olarak mutlu olduğu ve kendisine ait hissettiği yerde durmak ister. Çocuklar evde mutlu değiller, dışarıya yöneliyorlar, dışarıdaki arkadaş çevresi ve bilhassa da sosyal medyanın muhtelif mecraları olmak üzere kendilerine orada mutluluk kaynakları, ilişki, kendilerinin besleyecek, destekleyecek ilişki biçimleri ya da ilişki muhatapları seçiyorlar. Gençlere Söyleyeceğim şey şu: mutlaka Peygamber Efendimizin hayatını çok iyi anlasınlar, çok iyi öğrensinler ve yürekten bağlanacakları derecede Allah onlara bir ilham versin. İnsan ancak sevdiğinin peşinden gider, sevdiği bir şeyin davası uğruna çalışabilir. Bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hayatımıza yerleştirmedikten sonra örnek insan, örnek model, örnek davranış anlamında bireysel insanların doğru davranışları olabilir ama bir bütün anlayış ve davranış bütünlüğü açısından baktığımızda önce Peygamber Efendimiz'i seveceğiz, Kur'an'ı iyi anlayacağız, doğru anlayacağız ve bu ikisinin sentezini yaparak hayatımızı götürürken ne annemizi, babamızı ne de birilerini model almadan her insanın evleneceği şahısla yeni bir ilişki inşa ettiği, yeni bir anlayışla bir yuva kurduğunu düşündüğümüzde o zaman siz başka bir bireysiniz. Yaşadıklarınızın dışında başka bir bireysiniz. Siz en iyisini yaşayabilirsiniz. Bu hiç sorunsuz olma, sıkıntı yaşamama anlamında değil ama doğru bir perspektifle olaylara bakıp ben değil biz olarak ailede iletişimi sürdürdüğümüzde bunun çok daha mümkün olacağına inanıyorum.